Geldiniz. Bu videomda böyle bir uyarı aldığınız zaman ne yapmanız gerekiyor ona değineceğim arkadaşlar. Benim videolarımı daha önce izleyen arkadaşlarım varsa bilirler, ben çokça klasman maçı oynatıyorum. Özellikle Sim ile oynatıyorum arkadaşlar. Gün içerisinde kırk elli tane maç oynatıyorum. Hani kendim bazen hiç oynayamadığım günlerde olabiliyor yoğunluktan dolayı ama e, telefon her zaman yanımda, ilerle ilerle diyerek maçlarımı oynatıyorum açıkçası. Birkaç tuşa basarak onun oynamasına izin veriyorum. Kadromu kurmuşum. Düşük bütçeli bir kadro. Buradan G P kazanıyorum. Nasıl G P kazanırla alakalı da e, iki tane video çekmiştim. Biri uzun, detaylı anlattım. Onlara da bakabilirsiniz. Yani ben G P kasıyorum özellikle. altı milyona kadar ulaştım. Yaklaşık bir buçuk ay gibi bir süre olabilir. Belki de bir ay bile, bir ay demeyeyim ama bir buçuk aylık bir süre olabilir arkadaşlar. Bu G P'yi toplayalım. Şimdi çok maç oynadığınız zaman böyle tabii ki uyarı alıyorsunuz arkadaşlar. Ben devam edersem maç sonlarında bu sefer bana yetenek avcısı vermeyecek. Yetenek avcısının vermemesi kötü bir şey. Çünkü bazen dört yıldızlı yetenek avcısı hediye edebiliyor. Bir kere de bana beş yıldızlı yetenek avcısı hediye etmişti. Yani öyle bir yetenek avcısı gelebilir. Ben bu riske giremem. O yüzden şimdi iptal et diyorum. Elimdeki yetenek avcılarından kurtulmam lazım. Geri diyeceğim. Şimdi iki tane yol var arkadaşlar. Sözleşme deyip yetenek avcısı deyip e, buradan hani futbolcu transfer edebiliriz. Hani istediğimiz hani rastgele işte buradan oyuncu kullanabiliriz. Bir şekilde işte mesela faydalı oyuncular diyelim, anlaş diyelim. Bir tane bana oyuncu versin örneğin. Ha, bu şekilde azaltabiliriz ama ben bu şekilde kullanmıyorum. Çünkü çok fazla zaten bende yetenek avcısı oluyor. E şimdi mesela böyle bir oyuncu geldi. Hatta bunu da serbest bırakıp G P'de kazanabilirsiniz. Eğer kullanmayacaksanız e, bu tarz oyuncuları serbest bırakarak G P'de kazanmış olursunuz. Ben tek tek buradan şimdi oyuncu transfer edeyim, serbest bırakayım, bununla uğraşmak istemiyorum. E, tabii ki burada daha yüksek G P veriyor. Gördüğünüz gibi az önce iki yüz yirmi G P verdi. Benim kullandığım metot şu olacak arkadaşlar. Toplu yetenek avcılarını sileceğim. Kulüp evine giriyorum. Takımım diyorum. Burada yetenek avcıları var arkadaşlar. Burada birçok şey var tabii ki. Yetenek avcılarına tıkladığım zaman en aşağıya ineceğim. bir ve iki yıldızları sileceğim. üçleri, dörtleri, beşleri bırakıyorum arkadaşlar. Özellikle bu üçler ileride çok işimize yarıyor. Ee, örneğin takasta kullanabileceğim oyuncuları düşürüyorum. Gümüş top oyuncularını düşürüyorum. üç tane, beş tane, altı tane. Sonra onlara takasta kullanıyorum. İşte kendi takımınızı kuracağınız zaman arkadaşlar takasla tuttuğunuz takımı kurabilirsiniz. Bunlar için de bu üç yıldızlı yetenek avcıları çok önemli. Ben hemen geliyorum. Şurada seçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi seçiliyor birden fazla.
Seçeceğiz. bir ve iki yıldızları seçiyorum. Ve bunları serbest bırakacağım. E, buradan G P biraz az veriyor. Her biri için yüz G P veriyor. Az önce gördünüz iki yüz yirmi G P vermişti. Beyaz top için yüz yetmiş G P veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. E, ama şimdi hani üç beş G P'ye bakmayıp serbest bırak diyorum. on altı yetenek avcısı için bin dokuz yüz G P veriyor. Serbest bırak dediğimde toplu bir şekilde elimi rahatlatıyorum. Okey diyorum. Şu an yüz otuz üç tane yetenek avcısı oldu. Maksimum yüz elli tane alıyor, e, kapasite. Sağ üstte de yazıyor arkadaşlar. on yedi tane daha maç yapacağım. on yedi maç sonunda tekrar bu dolacak. Ben bir ile iki yıldızları tekrardan elimden çıkaracağım. Yani artık çok dolarsa da birkaç tane transfer yapıyorum. Ee, buradaki yetenek avcılarını da arkadaşlar gördüğünüz gibi ben Real Madrid seçmiştim. Daha önce de Liverpool seçmiştim. Oradan da Liverpool beş yıldızlısı kaldı. Burada Real Madrid kaldı. on bir tane var. Henüz kullanmadım. Eşleştirme kombinasyon yapmamız lazım ki iyi oyuncu düşürebilelim. beş yıldız yetenek avcısını görüyorsunuz arkadaşlar. dört yıldızlar var. Bunları tamamen maç sonlarında oyun bize hediye etti bana açıkçası. E, klasmanda ilerlediğiniz zaman, yukarı seviyelere çıktığınız zaman dört yıldızı çokça hediye ediyor. Ben birçoğunu kullandım. Kullanmadıklarım da bunlar arkadaşlar. E, bu uyarı yetenek avcısı yuvanız dolu uyarısı alırsanız benim önerim bir iki yıldızlı olanları bu şekilde toplu silmeniz. Ha, zamanınız varsa isterseniz hangi oyuncular gelecek diye de merak ediyorsanız buradan yetenek avcısıyla oyuncu da alabilirsiniz kadronuza. Bu soruyla alak-, e, bu konuyla alakalı sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok teşekkür ederim. Size iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.